Terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak.
Her yemekten sonra yak sigara.
Doing just fine. I said,
Kötü biri miyim ben?
Bazen öyle geliyorsun ki aklıma, bıçağın bıçağı bilediği gibi bazen...
Ne kadar tehlikeli iş varsa hep bu adamı buluyor. Bak yaptığına bakın. Oradan aşağı düşecek. Öldüğü bir şey değil. Hakimle savcıyla ben uğraşacağım.
Hala yerinde olmadı.
Harman, kardonumu patlar.
Want nobody else sitting it like that. Before that, I'm tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no baby.
Dum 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 dum.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Bu dünyada canımı çok yaktın. Ahirette karşıma çıkma diye. Helaldir hakkım.
Güllere güllere gündüzler gece. Nasıl muhtaç yok ailede. Olmasın ayrılık, olmasın sevgine ihtiyacım.
I might pull up flexing on these niggas like a rope.
Diye yine mi seveyim? Ben elimi sana verdim.
My life be like, yeah. My life be like.
Bu hayatta bildiğim onca manzara varken ben hep sende tutuklu kaldım.
Zaten belliydi ta baştan, anlamıştım gözden kaştan. Kanma.
Bakıyorsun öyleydi mağrur bir kere de gül ya ellerimi.
Gidemedim, yapamadım, yok. Yok hala sendeyim. Bir o yana bir bu yana yapma şaşkın. Tenhalardan
Ya sizin çapınız ne ki benim hakkımda konuşun?
Sen makyaj yaparsın, ben modifiye. Ne demiş Ünal Turan? Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç.
O başımın tacı, yaktım içtim acı. Çok çektik duman duman duman.
Arkanda bir kardeşin varsa ne çakala ne sırtlana yem olursun. Yanında kardeşim olduktan sonra çakallarla işim olmaz. Aslanlar gelsin.
Sen yoksan her şey eksik.
Alo, duyan var mı? Mat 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 matkap. Matkap.
Aldanma zor ölümün. Hatırlatıp durma yeter, unutmadım söz.
D J İstanbul.
Damlar düştü yerlere, elim elim kan içinde.
Gucci, Prada, Louis, The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen.
Yanıyor, yanıyor.
Mesleğin ne?
Dayıyım.
Zaten belliydi ta baştan, anlamıştım gözden kaçtan.
Kaza oldu, çek sağa çek. Ekmek çıktı akşam akşam. Çek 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 çek. Abla ben sana şunu söyleyeyim. Senin salıncaklar pert. Anca çocuğu sallarsın artık. Hurdaya götürsen on beş milyar verirler. iki yüz milyar değil mi bunun piyasası? Ver ab-
Salam aleyküm.
Aleykümselam baba.
Oturuyorum.
Yaraya sarıyor.
Oğlum ne kadar yalnızım lan dedim.
Issız duvarlarda yankılar var.
Salam aleyküm.
Aleykümselam baba.
Geçen oturuyorum.
Yaraya sarıyor.
Oğlum ne kadar yalnızım lan dedim.
Issız duvarlarda yankılar.
Üstü kirlenmez, kimisi de temiz yoldan gider, kirden görünmez. Çek.
Kader bu deyip.